Bir ayı daha geride bıraktık. Bu ay hayatında neler değişti? Neler eksildi ya da arttı? Bir ayda neleri değiştirebileceğini, başlamaya çekindiğin şeylere nasıl adım atacağını, kısacası gelen bu yeni ayda hayatına neler katabileceğini öğrenmek istersen hadi beni takip et. Birkaç şey önermeye geldim. Hem kendime hem sana. Hiçbir şeye yetişemiyormuş gibi hissetmemizin bir nedeni var. Biz bazen plan yapıyoruz ama sadece yapmakla kalıyoruz. Gerçekleştirme kısmına gelince aradığımız motivasyonu bulamıyoruz. Peki ne yapmak gerekiyor? Ben her günü saati saatine planlamak yerine kendime hedefler koyuyorum. Örneğin bu kitap yarın bitecek, şu konuyu bugün araştıracağım gibi. Olmazsa ertesi gün tamamlıyorum, yetişmedi diye hiç üzülmeden, bırakmadan devam ediyorum. Her şeyin zamanla olacağını ama eğer bir yerden başlamazsan zamanın sadece düşmanın olacağını unutma. Küçük adımlarla merdiven çıkmayı, derin bir nefes almayı bilmelisin. Bazı şeyler hemen olmayabilir. Belki 10 gün hiç verim alamayacaksın. Ama 11. günde fark edeceksin ki artık düzenin oturmaya başlamış. Zorlandığın şeylerde bırakmak yerine üzerine gitme inancın artmış. Her ufak değişimde yeniden canlanacak, daha da ileri gideceksin. Bu ay kendinde fark ettiğin eksikliklerin üzerine yoğunlaş. Artık bazı şeylerin neden olmadığıyla ilgilenme, nasıl olacağına odaklan. Bu sorunlar fiziksel olabilir, zihinsel veya psikolojik de olabilir. Gerekirse tek tek yaz ve neler yapabileceğini düşün. Bu çözmek için attığın ilk adım olur ve sonraki adımlar da senin sabrın ve gayretin yardımıyla onu takip eder. İnsanı en çok yıpratan şeylerden birisi de belirsizlik ve ne yapacağını bilememe hali oluyor genellikle. O yüzden önce hedefini ve gayeni belirle. Ne uğrunda yaşıyorsun? Sabahları neden uyanıyorsun? Bugün yapmak istediklerin, önüne koyduğun hedefler sana ne kazandıracak? Emin ol bu soruların cevabını bulunca daha sağlam adımlarla yürüyeceksin. Şu an içinde bulunduğumuz gençlik dönemi hayatımızın en aktif ve verimli zamanı. Bu fırsatı iyi değerlendirmek için önce kendi potansiyelimizin farkına varmalıyız.
Korkmadan, ümitsizliğe düşmeden, pes etmeden yola devam etmek gerekiyor. Bir şeyleri gerçekten yapabileceğine inandığında önüne gelen engellere karşı daha güçlü olacaksın. Verebileceğim en kapsamlı tavsiye, tüm bunları yaparken, hedeflerini gerçekleştirirken zihnini, ruhunu, kalbini ve aklını her zamankinden daha çok düşün. Bırak dünya bütün hızıyla kendine çekmeye devam etsin. Sen ruhunun ihtiyaçlarını göz ardı etme. Maddeyle iç içe yaşarken aynı zamanda manevi cephe de boş kalmasın ki aldığımız verim iki katına çıksın. Daha sağlam bir duruş ve daha verimli bir gençlik için önce kendi potansiyelinin farkına var. Bir şeyleri gerçekten yapabileceğine inandığında önüne gelen engellere karşı daha güçlü olacaksın. Mesela her gün düzenli olarak uyguladığın bir okuma planın olabilir veya kendine özel bir konu seçip onun üzerinde derinleşebilirsin. Özellikle namaz ve dua senin en büyük motivasyon ve dinlenme kaynağın olacak. Bunları planlı programlı bir şekilde yapmak için enstitü ekibinden yardım alabilirsin. Bu tavsiyelerin devamı gelecek ama önce gelin biz bu konuştuklarımıza bir yerden başlayalım.